Senin gibi akıllı bir kız.
Murat.
Hmm. Yolculuk beni çok yordu. Uykum var hayatım.
Bana dön Murat, sarıl bana.
Böyle çok rahatım, uyumak istiyorum.
Çok iyi biliyorsun ki buna izin vermem.
Sevgilim lütfen beni rahat bırakın.
Uykuya sığınıyorsun. Kaçtığın anılar var. Kurtul artık.
Hayır, sadece uykum var.
Ben senin karınım Murat. Senin sevgine, yakınlığına ihtiyacım var. Sıcaklığını duymak istiyorum. Bana sarıldığını hissetmek istiyorum. Bunu benden esirgeyemezsin. Hadi dön bana. Dön Murat.
Ah, pazar sabahlarına bayılıyorum.
Sen her şeye bayılıyorsun zaten.
Ya, tatil olması fena mı yani?
Benim için pek bir şey fark etmiyor. Her günüm diğerinin aynı.
E sen de hayatına biraz heyecan kat.
Ne yapabilirim?
Akıllım, aşksız yaşıyorsun da ondan böylesin.
Senin yaşadıkların aşk mı yani?
E hadi ilişki diyelim.
Aman iyi yapıyorsun valla. Bu erkeklere böylesi lazım.
Efendim?
Yasemin müsait misin?
Aa, pek değil. Seni Ankara'da sanıyordum.
Herkes öyle biliyor. Az önce döndüm. Sırf senin için. Karımın döndüğümden haberi yok. Otelindeyim. beş yüz on yedi numaralı oda. Buraya gelebilir misin?
Geliyorum.
Kim aradı?
Aa, arkadaşlarımdan biri, hemen çıkmam lazım. Ee, ne yapalım kızım? Hayat başka türlü geçer mi? <laughs>
Yasemin, ne yaptın sen bana böyle? Ha ne yaptın? Unuttuğum bütün duyguları canlandırdın yine. Sanki yirmi yıl öncesine döndüm. Acaba diyorum komik mi oluyorum bu yaşta?
Hayır Nahit, sen genç, yakışıklı, harika bir adamsın. Kişiliğinle de, fiziğinle de herkesi etkileyebilecek birisin.
Bu sözleri kızım yaşındaki birinden duymak hoşuma gitti. Ama ben uzun yıllardır evli olan... Çok...
At bunları kafandan. Şimdi yalnız ben varım. Birbirimizin tadını çıkaralım. Sen benim beklediğim erkeksin.
Sen de benim gençliğimde kalan kız. Geçmişimde kalan kız.
Hayır, istediğin, arzuladığın kadın.
Ama nasıl olur? Ankara'da bulunduğundan eminim. Elbette biliyorum. Daha bu sabah konuştuk. İstanbul'a birkaç gün sonra dönecek. Lütfen kendine eşinin aradığını iletin. Teşekkür ederim.
Hayatım, balayından daha yeni geldik. Nereden çıktı şimdi bu Floransa işi?
Bu benim işim Murat. Yıllarımı verdim bu işe. Ayrıca çok da seviyorum. Evlendim diye bu kadar başarılı olduğum işimi bırakacak değilim ya.
Ben senin işine bir şey söylemiyorum. Sadece Floransa seyahatine karşı olduğumu söylüyorum.
Bırak da ona kendim karar vereyim. Oranın sayılı mücevhercileriyle birlikte iş yapacağım. Onlar için yeni dizaynlar üreteceğim. Bu çok heyecan verici bir şey. İki hafta içinde dönerim.
İki hafta mı? İki saat der gibisin Mine.
Çocukluk etme Murat.
Ben sensiz ne yapacağım peki burada? Sıkıntıdan patlayacağım.
Ah çocuklar, sesinizi duydum. Şunlarla gidip oturayım biraz içim açılsın dedim. Neyin var Muratçım? Canın sıkkın gibi.
Bir şey yok anneciğim. Konuşuyorduk.
Murat bazen koca bir bebek gibi hareket ediyor. İş için Floransa'ya gitmem lazım ama o bu fikirden hiç hoşlanmadı.
Floransa mı? Ama İtalya'dan yeni geldiniz.
Bu seferki iş seyahati efendim.
Ya. Ama Murat da seninle gelebilir, öyle değil mi?
Evet ama doğrusunu isterseniz yalnız gitmeyi tercih ederim. Ben orada çok dolu olacağım. Murat yalnız sıkılacaktır. Benim de aklım onda kalır. Hiçbir işi doğru dürüst yapamam.
Ama sen artık evli bir kadınsın Mine.
Ama bu başarıya engel değil ki.
Ben çıkmak zorundayım. Yönetim kurulu toplantım var.
Akşama davetliyiz hayatım, unutma.
Unutmam. Hoşça kal anne. Görüşürüz.
Güle güle oğlum. Mine, şimdi Murat'ı yalnız bırakmanın sırası mı? Murat'ın burada, senden uzak kalması hiç doğru olmaz kızım.
Artık Murat için endişelenmeyi bırakın. O karısını seven mutlu bir erkek.
Mine, rica ederim gidişini ertele. Çocuğumun neler geçirdiğini biliyorsun. O şimdi nekaat döneminde sayılır.
Ne kadar da büyütüyorsunuz. Murat o gönül ilişkisini çoktan unuttu. Onun için sadece ben varım.
On beş gün içinde sekiz şişe viski içtiğini biliyor musun? Eskiden hiç içki içmeyen, hiç sarhoş olmayan Murat'ın...